Neyse aldık artık ya. Bu var elimizde. Çelik yürek. üç flash çok kritik. Aslında üç flash da iyi de. Direkt yetmiş beş crit ilk itemle şeyle yüz crit olup tek mi atsak adamlara? Bunda yap bak, farkı anlayacağım Master Build. Yok abi, niye Master Build yapacağım ya Tristana'ya?
Crit, crit çar ya bu.
Abi yok yok, buna öyle bir şey kasmam. Buna dümdüz Tahsildar Ebedi Dominik alacağım. Ya kanka.
Allah.
İnanılmaz.
Ah.
Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Bu videoda canlı yayında oynadığımız Yuumi ve Tristana ile karşınızdayız. Yuumi'nin arenada çok güçlü olduğunu zaten biliyorsunuzdur. Tristana ile de iyi bir ikili oldu. Ayrıca sesimiz ve modumuz biraz düşük geldiyse lütfen kusurumuza bakmayın. O gün yayında çok fazla maç atmanın yan etkileri diyelim. İçeriğimizi beğeniyorsanız abone olup like atarsanız bizi çok mutlu ve motive etmiş olursunuz. Teşekkürler, iyi seyirler.
Kalp basan bir çete yaz bakalım kimsin? Postingleme. Postingleme. İyiymiş.
Mınza koyacağım şimdi. Hı? Buradayım.
Amına koyayım ya. Amına koyayım ya.
Ne kaçtılar be?
Yetmiyor hasar.
Ya normal şu an yetmemesi. Yine support itemi yok.
Ah orak.
Çifte, çifte tesirli falan geliyor yani bir de ilk başta.
Ne, nelerin vardı kanka?
Kanka gece tırpanı bu, bir de şey vardı. Kraliçe tacı vardı.
Gece tırpanı daha iyiymiş. Öldün mü? Ölmedin.
Ölmedim.
Sesini tutup oynuyor. <laughs> Yine ortalı adam aldı. Evet, hadi bakalım koş.
Sağ sol yaptık en azından.
Evet. Ben Kraken oynamak istemiyorum ya.
Oran varken ki.
İstiyor mu? İstemiyorum bence. Dümdüz tahsildar alsam lap lap bu atak speedle vursam.
Aynen aynen. Buradanlık alasım var benim de sana.
Al.
Oran var diye.
Bunlara ya ben tek atacağım ya onlar bana tek atacak. Başka şey yok. Oo, at her şeyini.
Bastım.
Okey. Okey. Dodge Master. Okey. Big Hype. Bakalım gelebilecek mi? Ama ul- ultin otoyu kapıyor.
Yok.
My bad.
He.
Efsun saldırılar. Random prizmatik. Hadi yola.
Lan Don Yola.
Kuantum.
Güzel. Fena değil. Fena değil en azından.
Troll değil.
Set Smolder. Zafiyeti var ya.
Setin mi?
İlk vuruşunu alabilir miyim?
Ha, ötekinin de mi var?
Hı. Smolder içinde güzel.
Vurdu mu bu? <laughs> Bir tane vurmuş.
Vurdu da çok vurmamış.
Tamam, ebedim bitti, hasar atarım artık. İyi. Map'e bak. İreli'yi kesersem ötekini kayıtlarım bence de. Görüş. Yok mu?
Yok. <laughs> Kolay oldu.
Gelişine suratına vurdum ultiyi. <laughs> Para ver. Şöyle yapalım. Bunu satıp Dominik alalım.
Ben bu influence atıp support itemi almak istiyorum şu an.
Sat. Sen random support alabiliyor musun?
Moonflare'ı yok.
Bunu satınca alabiliyor musun?
Yok, üç bin iki yüz ellim var.
Okey, tamam. Çifte tesirli mahvolmuş Kraken. Renata ultisi yememem lazım.
Çok iyi. Güzel.
Havadayken flash attım amına koyayım. Bir de adamların ikisi de arkama geçti, ulti attım. Çok az gittiler. Allah'ım morde olmasın. Evet, morde oldu. F F.
Allah.
<laughs>
Görüşürüz kanka. <laughs> O item olsa mücevherli eldiven falan geliyor.
Dürbünlü silah var.
Ah,
Bunu tutacağım.
Bu ne? Ya mücevher eldiven mi alayım?
Mis
Of.
dev katil.
Acaba kritik vuruş iyileştirme yapıyor mu bu yetenek? Hani
Bence range alayım ya. Hayır, öyle olmuyor.
diğerleri de çok u- dokunulmaz ve step dansı var yani.
Ya dokunulmaz al yani o zaman. Öldükten sonra basıp rezlersin belki. Dikkat et.
Portal yukarıda. Portala basamıyoruz.
Portal yok orada. Pike'layım ben.
Tamam ben bur aşağıdayım.
Biliyorum. Oha kanka. Hadi prizmatik alalım. Aa, alamıyorum.
Al kardeşim. Daha param yet.
Round kill alamadım.
Anlak, Anluku.
Yani crit almayabilirim. Kraken alabilirim. Ya da mahvolmuş mu alsam. Aklın sonu alayım bence. Evet.
Olabilir evet.
Ama E'min range'i büyümedi.
Dur bakalım nereye yürüyeceksin?
Kanka, a- sen yerinde kal. Çimin içinde kal. Arkada çimin içinde kal.
Kaldım.
Tamam, bir yeri yok yakında. Kanka. Ya oğlum adamın skill'i gözükmüyor ya. Ya inanılmaz şaka Q'sunu sikeyim.
Şako Q'su geldi. Şako Q'su bastı adam. Gerçekten inanılmaz ya.
Hmm. Mutlak sömürü alayım.
Orada gelirse Zhonya şart. Botu bot olarak mı bıraksak? Kraken mi alsak?
Ee, Kraken alabilirsin.
Kraken ya da mahvolmuş alabilirim.
Mahvolmuş da alabilirsin. Biraz lifesteal'in de olur Mahvolmuş'ta.
Şey var. Omnivamp aldım.
Ha. O zaman Kraken alabilirsin ya.
Kraken aldım.
Ya Mahvolmuş bir adama karşı işe yarayacak. Saldırı hızı üç kırk beş. Mikail'im var.
Tamam.
Haberin olsun.
Ben söyleyeceğim sana yine.
Bakalım hep gelsin.
Şöyle şuraya doğru.
Nereye gidiyoruz?
Aşağı doğru. Pillar'a doğru yürü.
Tamam. İçindeyim o çimin.
Tamam. Ben Jhin'i yamulttum. Ulti attım ya ben sana.
Mikail'im hala var.
Tamam.
Jhin W'su falan gelse.
Oo.
Ya yine mi? Çıkışta ortada çiçek var iki tane. Çıkabilirsen.
Tamam.
Oh.
<laughs> Bir range daha ver. Yani bilmiyorum tam. Sıvışma almam lazım ya. Rollerin nasıl? Görmedim.
Görmedim ben.
Yok.
Basmıştım. Arkaya kaçtım, arkadaki duvarın oraya.
Arkaya kaç arkaya. Aynen. Yukarıya doğru, yukarıya doğru, yukarıya doğru kan.
Tamam, yukarıya, yukarıdayım.
Eyvah.
Syndra içimde. Flash eksi yok. Beni tuttu. Okey.
Bilmiyorum.
Flash ultisi yok. Ama almış olabilir buradan şimdi çiçekten.
Ya öl. Kaan iyi gibi oynuyor diyebilirim.
Evet evet. Ayaklı, ayakla oynanan çarlarda iyiyim. <laughs> Bir kazada kolunu kaybetmiş çar- <laughs> adamlar da oynayabilsin diye yapılmış çar. Prizmatik çeksem mi bilemedim.
Ben örs alıyorum dümdüz.
Benim ölçük bir şeyim yok da. Çekeyim hadi prizm. Belki o support itemi gelir ya, o güzel. Şu geldi, bunu alayım.
Bas bakayım ha. iki yetmiş altı. Niye az lan?
E basmadım lan. Solari bastım. Solari'yi istiyorsun sandım. E dediğini anlamadım. E basayım şimdi de.
Hı.
Basıyorum. üç seksen dokuz. Puppeteer'ı kalsa mı? Satsam mı? Saldırmak diyor. Oto atmıyorum ki adamlara.
Evet, ot atman gerekiyor.
Satayım bunu. Imperial alabilirim. Cho'Gath için. Ama
Yok, o boş.
hmm, support itemi kalmadı.
<clears throat> Morello al. Morello al. Morello al.
Aa doğru dedim.
Anti-heal'imiz yok. <clears throat>
Bak onu doğru dedin.
Ben mahvolmuşsuz kesebiliyor muyuz çok atı?
Orak var illa ki. Çimin içindeyim hala.
Ee, söyleyeceğim sana. Yukarıya doğru yürü. Yukarıya doğru yürü. Koş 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 koş. Durma.
Koştum koştum. Menzile bak.
Buraya gel.
<laughs> Canım, canım fullendi bir anda, ne oldu ya?
Onun mu? Benim mi?
Senin.
Ha.
<laughs> Çık.
Vururum ki sana orada. Pı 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 pı.
<laughs> Bir de sus, susturma yedin. Mikael bastım direkt. Canım fullendi abi.
Mikail'le mi?
He. Bir de kuantum mu patladı aynı zamanda bilmiyorum. Bayağı bir
Bilmem, atladım kafasına adamların. Biraz götüm kalktı.
Syndra Lux.
İki random.
Abi üç yani
Kritik vuruş kırılmaz.
nitelikten bana kalkan gücü gelmiyor ki ya.
Olsun, A P geliyor. A P'leri al. Büyü nüfuzunu al.
Okey.
Pot al. A P pot. Cooldown pot.
Aa, onu almadım.
Anti-heal'ı var.
Bizde de var. Nereye?
Hı, yukarı yukarı arkaya doğru, taşların arkasına doğru kaç.
Aha. Syndra burada.
Syndra geliyor, içimde olacak ama.
Gel de alayım seni. Heh.
Sen gel.
Oyna oyna. <laughs>
Ben durdum da ben yedim amına koyayım.
Ba- Bir kere bastım.
<laughs> Üç ay bastım duruyorsun.
Ama ne bileyim. Oy- oyna diyor.
<laughs>
Oynuyorum. Bir de şey range'imdeydi adam. Ateş ediyordum hala. Bu kadar range'im. Aa, şu aklın sonunu mahvolmuşa değiştirelim.
Cho'Gath Irelia yine. Okey.
İki pot alalım. Armor Ema.
Cho'Gath'ın flash'ı yok. Hiç sıkıntı yok.
İrelia'ya vuracağım.
Az önce de Morello vardı. Hiçbir şey değiştirmiyor.
<clears throat>
Ee, nereye kaçıyorum?
Ya öyle de. Bakayım. Portala doğru yürüyeceğim.
Sağa yani.
Aynen. Dümdüz yürü. Yürü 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 yukarı doğru.
Yürü. Pillar'ın oradayım.
Yürü yürü.
Pillar'dayım. Ha.
Görüyorum ben seni. Allah.
Çiçekler bir canları var ikisinin de. Bum. Bum. Kefarete öl bakayım sen.
Kestireyim mi sana?
Yok yok. Aman.
<laughs> İrelia'nın flash'ı gitti.
<laughs> Çok çaresizler ya.
Çok gittim var bu sefer.
Morello kalmalı mı peki bende şu an? Bence kalmamalı.
Kalsın.
Kalsın mı?
Ben niye A P aldım amına? Kalsın canım, niye kalmasın?
Peki kalsın.
Çiçeklerde de anti atıyorsun.
Ha, doğru dedim bak.
Kritik vuruş hasarı. Sen A P potu al, şey potu al. Yapıştır geçiversin.
Hepsinden aldım.
Ha.
Bakalım. Kanka nereye kaçıyoruz? Cho'Gath sol tarafta, Irelia sağ tarafta.
Buraya buraya. Sola.
Oraya mı?
Sola doğru aynen.
Tamam. Dümdüz yukarı çıkıyorum.
Bas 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 bas.
<laughs> Kefaret öldü yine.
Öldü mü? Uh.
<laughs> Cho'Gath öldü. Koş niye dojlama bir şeyi ya.
Tamam. Uh. Bıraktım sağ kliği. Böyle iyi mi?
Bunu ben öldürürüm ama.
Tamam. Al. Ama çıkarak öldürme. <laughs> Aa yazıyor. Tamam, ben sana biraz yardımcı olayım. <laughs> Neyden korkacağım Allah aşkına? üç K true damage atamıyorsan ölmüyorum. yüz otuz sekiz K.